Teknoloji Oku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Muhtemelen pusat dediğimizde herkesin aklına ilk olarak böyle oyuncu ekipmanları gelecektir. Ama genel olarak arkadaşlar pusat iş içinde çeşitli ekipmanlar üretiyor. Bunlardan birisi de işte Pusat'ın Business kablosuz mouse serisi. Burada önümde şu anda B700, B100 ve B300 modelleri var arkadaşlar. Her modelin ayrı ayrı özellikleri var ve her bir farede çeşitli kullanıcı kitlesine hitap edebilmek için tasarlanmış. Bu incelememizde kısaca bu farelerin özelliklerinden bahsedeceğiz sizlere ve iş için doğru fare seçiminin ne derece önemli olduğunu da anlatmaya çalışacağız. Öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz biz oyun oynarken seçtiğimiz farelerde genel itibariyle böyle tuş sayısı fazla oluyor. Neden? Bunlara biz çünkü çeşitli atamalar vesaire yapıyoruz. Tıklarının uzun ömürlü olması bizim için çok önemli. Bunun yanı sıra arkadaşlar RGB aydınlatması ve hoş görünmesi de çok önemli. Fakat söz konusu iş için bir fare seçimi olduğunda dikkat edilmesi gereken kriterler bir anda değişiyor. Farenin biraz daha böyle minimal boyutlarda olması, sessiz tıklama özelliğine sahip olması ve hafif olması çok önemli. Burada özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Sessiz bir tıklama sunabilmesi bize çok önemli. Neden? Çünkü ofiste çalıştığınızı düşündüğünüzde sürekli farenizde tık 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 sesleri çevrenizdekilerin dikkatini dağıtacaktır ve bir süre sonra size bu olumsuz bir yorum şeklinde dönebilir. Ama sessiz bir fareyle çalıştığınızda hem kendi başınıza ağrımayacak hem de çevrenizdekileri rahatsız etmeyeceksiniz. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş farelerimizi sizlere tanıtmaya başlayalım. İlk olarak B700 modeliyle başlamak istiyorum ben. B700 modeli aslında arkadaşlar bu seri içerisindeki en yetenekli fare diyebilirim. Neden diyeceksiniz? Çünkü diğer iki modelde sadece Wi-Fi seçeneğiyle bağlanabilirken bu farede arkadaşlar Bluetooth seçeneğini de aktif hale getirebiliyorsunuz. Üstelik 3 farklı profille bu fareyi kullanma imkanına sahip oluyorsunuz. Bunun yanı sıra arkadaşlar 3 farklı cihaza da bağlayabilirsiniz. Nasıl? Hemen sizlere açıklayayım. Örneğin Wi-Fi alıcısını bir cihaza bağladınız, birinci cihazınız. İkinci cihaz için B1'i seçtiniz, yani Bluetooth 1 ona bağlandı ve üçüncü cihazınız için de B2'yi seçtiniz. Bu sayede arkadaşlar altında yer alan ufak tuşa basarak cihazlar arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Özellikle önünüzde birden fazla monitör, birden fazla cihaz varsa bu bağlamda B700'ü seçmeniz sizin için en mantıklı tercih olacaktır. Pusat Business B700 sessiz kablosuz mouse'da arkadaşlar sessiz tıklama özelliği sayesinde ofiste, evde veya okulda sessiz bir kullanım imkanı sunuluyor sizlere ki bu az önce de bahsettiğim üzere çok kıymetli bizler için. Bluetooth ile bahsettiğim üzere Wi-Fi 2.4 GHz kablosuz alıcı ile bir olmak üzere aynı anda 3 cihaza bağlanabiliyorsunuz. 10 metreye kadar kablosuz kullanım mesafesi sunuyor size ki bu bir ofis işi için hayli hayli yeterli bir mesafe. Kullanmadığınız anlarda arkadaşlar bu fare bekleme moduna geçiyor.
Akıllı güç yönetimi sayesinde tek bir pille, evet yanlış duymadınız, tek bir pille 12 aya kadar kullanım imkanı sağlıyor arkadaşlar. Eğer ben Bluetooth'la falan uğraşmak istemiyorum derseniz 2.4 GHz'lik kablosuz alıcısı sayesinde tak çalıştır özelliğiyle geliyor. Yani sadece yapmanız gereken farenin arkasındaki kablosuz alıcıyı bilgisayarınıza takmak ve başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Gerçekten kompakt ve ergonomik bir tasarıma sahip. Sağ ve sol el kullanımına da uygun. Yani ben fareyi sağ elimde kullanıyorum, sol elimde kullanıyorum. Acaba benim için uyumlu olur mu diye endişelenmenize gerek yok arkadaşlar. Yine bu farede yan fonksiyon tuşları da var ki diğer iki modelde yok ve üzerinde de bir adet DPI değiştirme tuşu bulunuyor. Biliyorsunuz DPI değiştirme tuşu sayesinde hızlı bir şekilde farenizin hızını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. 86 gramlık bir hafifliğe sahip ki bu da uzun süreli kullanımlarda size büyük kolaylıklar sunuyor. Malzeme kalitesi gerçekten çok üst düzeyde. Zaten bunu fareye dokunur dokunmaz hissedebiliyorsunuz. Ama benim böyle Bluetooth'a falan ihtiyacım yok. Zaten tek bir cihazla çalışıyorum. Dolayısıyla Bluetooth fonksiyonu olmasın, tak çalıştır benim için yeterli derseniz o zaman B300 ya da B100'den bir tanesini de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu fareler de son derece ergonomik tasarımlarıyla ön plana çıkan fareler. Peki bu fareler bizlere neler sunuyor? Biraz da bundan bahsedelim sizlere. B300'e baktığımızda arkadaşlar yine sessiz tıklama özelliğinin bu cihazda da olduğunu görüyoruz. 2.4 GHz'lik kablosuz bir alıcı var içerisinde ve bu alıcıyı bilgisayarınıza taktığınız anda çalışmaya başlayabilirsiniz. Yine B700'de olduğu gibi B300 modelinde de 10 metreye kadar kablosuz kullanım mesafesi söz konusu. 56 gramlık bir ağırlığa sahip. Bunun yanında arkadaşlar yine bunda da akıllı güç yönetimi modu var. Ve gelelim son faremize. Pusat Business B100 sessiz kablosuz mouse ise arkadaşlar tamı tamına 48 gramlık bir ağırlığa sahip ki bu serinin en hafif faresi oluyor kendisi. Bu farede de yine arkadaşlar hem sağ hem sol el kullanımına uygun ki 3 modelde de bu özellik var. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunun yanında şunu da belirtmek istiyorum sizlere. Akıllı güç yönetimi dedik ya. Bu da yine 3 farede de mevcut. Farelerin tıklanması oldukça sessiz. Bu gerçekten çok hoş ve malzeme de oldukça kaliteli olduğu için tuttuğunuz zaman arkadaşlar size o kalite hissini veriyor. Biliyorsunuz bazı fareler var, tamam sessiz tıklıyor falan ama fareyi tuttuğunuz zaman gerçekten soğuyorsunuz fareden. Dolayısıyla Pusat bu noktada malzeme kalitesini üst seviyede tutarak fiyatları olabildiğince aşağıya çekmiş ve bizlere oldukça kaliteli ürünleri yine ucuz fiyattan sunmayı başarmış arkadaşlar. Evet, 3 faremizde genel itibariyle ortak bir takım özelliklere sahip. Tabii ki artıları var, eksileri var. Artılar burada nedir? Örneğin dedik ya B700'de Bluetooth modu da var mesela. Ya benim bilgisayarım yeni nesil, işte USB girişlerim zaten sınırlı, onlar dolu. O zaman bir Bluetooth fare alarak, yani B700 modelini alarak arkadaşlar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pusat bu noktada sizlerin ihtiyaçlarına göre 3 farklı yeni ürün tasarlamış ve bunları satışa sunmuş durumda arkadaşlar. Dilerseniz Monster Notebook'un sitesine girerek bu mouse'ların güncel fiyatlarına da göz atabilirsiniz. Başka bir videoda Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.